Merhaba vanilyalar, bugün sizlerle birlikte P K X'de oynuyoruz.
De.
Yani video e, istenmemiş ama ben yine de çekmek istedim.
Evet.
Çünkü başka video bulamadım yani.
Evet.
O yüzden de P K X'de videosu çekiyoruz. Bu arada e, yeni hayvanım adını Yamit koydum. Eski hesabımda da vardı Yamit. Sonra hesabım değişti. Bu hesaba girdim yani. Bir de bu ayak bende hiç yoktu. Bana hiç çıkmadı. Yani sonra da em, şey yaptık.
Hmm, arkadaşlar yorumlar açıksa ya da başka bir yorumunuza yazabilir misiniz?
Oyunu açtık, çıktı ya.
Şey yazın. Biz bir tane görünmez bir kanat istiyoruz. Ya ne, ne yapıyorsun?
Nasıl yani? Göz gibi. Nasıl yani görünüm?
Bizle arkadaş olabilirsiniz.
Evet, siz de arkadaş olabiliyorsunuz. Video çekeriz sizle. Video oyun derseniz. Kunumeniye tadımız. Böyle Eliza diye bir arkadaşımıza. Kendisi galiba İngiliz ama bilmiyorum. Göz gibi.
Thank you diyelim ona.
Ben thank you.
Bir tane partiye gitmiştik.
Göz gibi şunu <laughs> yaptım bu.
Timo.
Adı Timo. Bakar mısınız?
Bir tane daha çekmişsin. Niye onu göstermedin? O da bir tane daha bir.
Komik duruyor da. Akşam da arkadaşım yani oyundaki arkadaşım. Şu şeyimiz pardon arkadaş. <laughs> E, hamburger göstermedim çünkü biliyorsunuz ayıp olur yani. Hamburger niye göstereyim yani? Ne alaka? Penguen merhaba. Video oyunu değil mi ona? Video oyunu. Video oyunu. Oyunu. Dur arkadaşlar. Vanilyalarım durun. Bugün kalmış için video çekiyoruz. Anladın mı? Anladın mı acaba? Neyse. Neyse.
Biz ne yapacağız bugün?
Ee, bir şey yapacağım.
P K X D'de tabii ki de. Para kazanacağız tabii ki de.
Evet, para kazanacağız. Kameralı kameramız geldi. Şöyle dedi. Pardon ya, ben niye zıplayarak gidiyorum?
Şimdi Crazy Run'a gidelim.
Vah vah vah. Tıp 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 tıp. Wow, zıplayarak gidiyoruz. Gördüğünüz gibi zıplayarak gidiyoruz. Merhaba abi. Durun arkadaşlar. Enerji içeceği alın. Çabuk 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 çabuk. Yarış başlayacak birazdan. Ya kamerayı o kadar şey yapmayın. Hey, kamerayı şey yapmayın. O kadar da büyük şey yapmayın. Aynen böyle olsun. Enerji içeceği içiyoruz. Vanilyalarım, size deneyebilirsiniz. Belki bazı kişiler de yapmıştır ama belki bilmeyenler de vardır. Enerji içeceği alın. Tabii elli liradan çok varsa paranız.
Alın. Bam bam. Evet gelin. Şimdi şuradaki içecekler var biliyorsunuz şurada. Hız içecekleri. Yüzde yüzünüz şu an evet diyordur. Şimdi şunu da içiyoruz. Sonra Crazy Run'a gidiyoruz. Bakın çok güzel oldu. Bakar mısınız? Biz bu bug'ı biz bulduk. Yani bak sayılmaz ama yine de
Arkadaşlar bu arada hani şuradaki gizli kapı var ya, oraya galiba şey açılacak. Sinema yeri. Sinema.
Sinema açılacak. Bekliyoruz şu an. Uzun süre.
Arkadaşlar ben bu mor zırhı çok istiyorum. Bunu da istiyorum. Zaten ikisi de aynı. Onlar çok
Aynen Glitch Armor gibi.
aynen Glitch Armor gibi oldu.
Az kişi var. Niye bizde az kişi oluyor? Siz yorumlara yazın. Size az kişi mi oluyor çok mu? Arkadaşlar şimdi biz hile yapıyoruz. Umarım belli etmiyorumdur. Yani hile yaptığımı. Dilek. Merhaba Dilek. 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 Aa, kendisi açıldı. Ay ay ay. Ben sizin önünüze geçeceğim. Göreceksiniz. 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 O kadar ömrüm yok ama yine de zekiyim yani. Ana bitti ya. Of. Of. Bitti.
Ya koşmak çok zor değil mi ya? Koşmak çok zor.
Ana. Siz beni geçtiniz mi? Olamaz.
Yüzmek çok güzeldi. Değil mi? Em, Queen Vanilla. Değil mi yüzmek?
Evet.
Değil mi Queen?
Sen Queen'sin, ben de Vanilla'yım.
Tamam.
<laughs>
Teşekkürler.
Zaten senin ismin Queen ama her neyse. Arkadaşlar Tocelif ve Queen'den kopya çekmiyoruz.
Du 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 du. Oo, iki elmas iyiymiş. Ya bir kere de kanat çıksın.
Ay bir kere de kanat çıksın ya. Bir kere de kanat çıksın. Arkadaşlar bizde hiç kanat olmadı biliyor musunuz ya?
Eski hesabımda vardı benim.
Arkadaşlar petimiz büyüyor. Petimiz büyüyor. İnanamıyorum, petim büyüyor. Oh my god. Çok tatlı oldu ya Mit. Çok tatlı oldu, bakar mısınız? En tatlı petim, zaten başka petim yok ki. En tatlı köpek yani bu bakımlı köpeğim de vardı benim ama diğer hesabımdaydı. Çok güzel ya.
Bu hesabımda bakımlı köpeğim yok, inanamıyorum ya. Adı da Totis. Totiş'ti.
Aslında biz ona tontiş koyacaktık. Yanlışlıkla totiş koymuşuz.
Aynen, yanlışlıkla Tontiş. Hadi eve gidelim de birazcık uzanalım.
O hesabımıza girebilirsiniz ama şeyli bilmiyoruz. Arkadaşlar bizde iglo paralı şaka gibi.
Ne?
Bizde iglo, iglo paralı. Arkadaşlar bu arada bu bug'ı nasıl yaptığınız Venüs P K X D'den öğrenebilirsiniz.
Evet, bu bakın nasıl yaptığımız gördüğünüz gibi ikili yatak.
Yatakları.
Nasıl yaptığınızı biliyor musunuz arkadaşlar? E, yorumlara yazabilirsiniz. Venüs P biliyorsunuz. Venüs P K X D'den bakabilirsiniz.
Evet. Şimdi bizim bugünkü videomuz bu kadardı.
Ya da bir kaç dakika sürmüş bakalım.
yedi dakika olmuş. Ee, biz şimdi biraz patlamış mısır yiyeceğiz.
Görmüşüm. İyi, özür diliyorum.
Yani şey yaparken çok yorulduk. O yüzden biz patlamış mısır yiyeceğiz. Bye.